Ne? Bir dakika, oha! Oha! Oha, sınırsız odun çıkartıyor. Sınırsız odun çıkartıyor. Ne? Oha abi, yasaklı kılıç bulduk. Yasaklı kılıç bulduk. Sınırsız odun çıkartıyor. Oha! Arkadaşlar videoya girmeden önce küçük bir çekilişimiz var. Yoruma nicklerini yazan herkese arkadaşlar VIP çekilişi yapıyoruz. Göksel'le beraber yapıyoruz ama videoda Göksel yok. Göksel selam ver.
Evet Göksel, yapıyoruz.
<laughs> Evet, Göksel de burada arkadaşlar. Neyse o zaman uzatma videomuza geçelim. Yorumlara nicklerinizi yazın, like atın ve VIP'nizi alın. Hepinize yeni dönem arkadaşlar. Ben Semih. Bugün sizlerle beraber tek blok skyblock oynuyoruz ve Reborn Craft'tayız arkadaşlar. Bu bizim sanırsam 4. videomuz falan. Bugün de takılacağız. Birazcık adayı falan genişleteceğiz. Videonun başındayken hatırlatayım arkadaşlar. Server'da bir çekilişimiz var. Sizler de server'a gelerek ve yorumlardan nickinizi yazarak, like atarak video arkadaşlar çekilişe katılabilirsiniz. Hepinizi server'a bekliyorum. Çok fazla VIP çekilişimiz var ve bu videoyu izledikten bir saat sonra da yayınımız var arkadaşlar. Neyse uzatmadan o zaman birazcık başlayalım bakalım. Adamızı birazcık genişletelim arkadaşlar. Ben birazcık maden yapmayı düşünüyorum. Bakın şu anda sağda görüyorsunuz 1947 blok kırmışım. Birazcık arttıracağım bunu arkadaşlar. Birazcık daha fazla böyle yapacağım. Bir 2000-2200'de görüşürüz. Lan lan. Tamam, güzel. Evet arkadaşlar, son bir şey oldu. Kışa falan geçtik ve chest'ten XP'ler ve cam böceği yatak çıktı. Bu bayağı bir iyi oldu arkadaşlar. Yatağımız falan yoktu. Zaten birazcık envanterimi falan fullleyip toparlamayı düşünüyorum. Her şeyi de adam akıllı düzen kurmayı düşünüyorum. Göksel gelene kadar en azından buraları bir tamamlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Bakın kış geldiği için burada hatta birazcık şey de yapmamız iyi olabilir. Kürek de yapmamız iyi olabilir. Kış teması geldi. Umarım onunla ilgili güzel şeyler de vardır. Birkaç tane şey duymuştum ama ne kadar doğru bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, ben o zaman birazcık daha kazayım. Önemli bir şey olduğunda tekrardan videoyu durdururum ve gösteririm sizlere. Oh man, çıkan setlere bak. Full zincir set çıktı arkadaşlar. Çok iyi oldu. Zaten zincir kaskı sevdiğimizi biliyorsunuz. Bu videonun kodu o zaman zincir kask olsun arkadaşlar. Yorumlara zincir kask yazan herkese ben bir kalp atayım. Neyse o zaman kazmaya devam edelim. Evet abi, bir chest daha çıktı bakalım. Bu ne? Oha, elmas kılıç çıktı. Ne? Bu ismi ne böyle bunun? Aynı vuruyor. Özelliği ne ki abi? Ne? Bir dakika, oha! Oha! Oha, sınırsız odun çıkartıyor. Sınırsız odun çıkartıyor. Ne? Oha abi, yasaklı kılıç bulduk. Yasaklı kılıç bulduk. Sınırsız odun çıkartıyor. Oha!
What the fuck? Arkadaşlar bu ne oluyor? Ben hatta bununla ilgili bir şey görmüştüm kurucudan da arkadaşlar. Bayağı bir ilk böyle seriye başladığım zamanlar işte %1 ihtimalle illegal eşyalar çıkabiliyormuş arkadaşlar. İsimleri bu şekilde olan illegal eşyalar çıkabiliyormuş ve bunları kullanmak yasak mı değil mi tam olarak bilmiyorum ama bayağı fazla bir odunumuz oldu ve bunlar bug'lı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bug'lı odunlar. Böyle etrafları falan hiçbir tarafına açık yok. Mesela şöyle görün diye aşağı kısmında göstereyim. Bayağı bir garip oldu. Bunları yani kullanacağım ben ancak bu kılıcı kullanmayacağım arkadaşlar. Kesinlikle serinin devam etmesi için ve hani yasak mı değil mi onu da tam olarak bilmiyorum. Tam olarak sormam lazım. O yüzden kullanmayacağım bu kılıcı ve büyük ihtimalle bir sonraki videoda ben bunu iade etmiş olurum. Yaklaşık arkadaşlar 2049 blok kırdım ve 2049 bloğun sonunda bu şekilde bir chest çıktı. Kış sezonunda, özellikle söylüyorum kış sezonunda böyle bir şey çıktı ve bu chest'in içinden de gördüğünüz gibi ne zaman sol tıklasam sınırsız meşe odunu atan bir kılıç çıktı arkadaşlar. Gücünü falan bilmiyorum. Bakalım. Yok, gücü normal, bir blok vuruyor ama gördüğünüz gibi ne zaman vurursam vurayım bana odun çıkartıyor arkadaşlar. Hani bu muazzam bir şey bu arada. Gerçekten çok fazla para eder ve kar da ettirir ama dediğim gibi ne yazık ki kullanmayacağım. Bunları sadece kendi adam için kullanacağım. Ada için, yani ada düzeni olduğu için bu envanterimdekileri kullanacağım. Onun dışında kullanmayı düşünmüyorum. Şimdi dur, normal crafting table'a geçebilir miyim ben? Bir chest yapacağım. Chest yapamıyorum. Çok garip ya. Gerçekten çok garip arkadaşlar. Bu videoda deli bir like bekliyorum sizlerden. O zaman şöyle burası odun yeri olsun. Ben ve bütün odunları buraya koyayım. Ya bu kılıcı daha fazla kullanmayacağım arkadaşlar ama Göksel'in de görüşünü almam lazım yani. Hani ne yapmalıyım buna falan filan. Bunu buraya bırakacağım ben. Dur, <laughs> doğrusunu bırakalım. Bunu buraya bırakacağım. Göksel ne derse onu yaparız abi. Yani devam edelim mi etmeyelim mi bunu anlamadım. Onun dışında tarım yaptığımız yer falan da büyümüş. Buraları düzene sokacağım birazcık ben bir. Büyüteceğim falan, hatta şu bridge'leri de kırarız artık. Gökseller, Buraklar falan yapıyor onunla. Abicim sen sudan niye çıkıyorsun? Sen bir suya geri gider misin? Bu arada hala şaşkınım ya. Gerçekten %1 milyon ihtimalde bir arkadaşlar. Gerçekten çok garip bir şey. Bunu sormuştum ben daha öncesinde. Hatta sormadım daha doğrusu. Kendisi söylemişti. Çok garibime gitmişti ve gerçek olduğuna inanmamıştım. Belki kurucu da ayarlamış olabilir ve hani başınıza böyle bir şey geldi mi? Bana yorumlarda yazın abi. Yani bu serverda oynayan kişiler başınıza böyle illegal şeyler geldi mi? Ya da bunların piyasası falan var mı? Yani satılıyor mu? Hepsini abi yorumlarda bana belirtin de ben de bilgileneyim yani. Haberim olsun. Buralar bazıları aşınmış. Neden aşınmış bilmiyorum. Büyük ihtimalle yaratıklardan falan aşınmıştır. Veya Burak falan zıplamıştır yani hepsi olabilir. Şimdi dur. Chest'leri düzenleyeceğim ben. Hala şaşkınım bu arada ya. Bu zümrütlerle ne yapabilirim arkadaşlar? Onları da yorumlarda yazmayı unutmayın. Furnace'ları birazcık fazlalaştıracağım ben. Bayağı da bir taşım var zaten. Evet, burayı böyle kapatacağım ve burayı Lan nasıl? Evet abi, burayı böyle hafiften bir dekore edip de şey olarak kullanmak istiyorum. Furnace odası olarak kullanmak istiyorum. Artık yarım blok şeyi kullanmamıza gerek kalmadı. Ne deniyordu onun ismini unuttum ama onu kullanmamıza gerek kalmadı. Artık zaten zenginiz arkadaşlar. Odun konusunda hiçbir sıkıntımız yok. Sınırsız odunumuz var. Zaten şurada bir ağaç yerimiz de var. Küçük, orayı da büyüteceğim ben. Orayı da büyütüp kullanmayı düşünüyorum. Şimdi buraları full furnace yapacağım. Ve bir şeyleri pişirmemiz için burayı kullanmamız lazım. İşte demirleri vesaire pişirmemiz için burayı kullanmamız lazım. Ben artık bir set elmasa kadar set düşünmüyorum zaten. Elmas sete kadar herhangi bir set çıkmayı düşünmüyorum. Zincir setim var ama Göksel falan belki set ister. O yüzden Göksel için bir furnace'ları ısıtmamız lazım. Iron'ları ısıtmamız lazım. Furnace'ları niye ısıtalım? Üstünü kapatmamıza pek bir gerek yok ya. Ama şöyle farklılık olsun. Bu blokları da şöyle bir dizelim. Farklı blok koyalım diyeceğim de. Bundan da sanırsam çok fazla yok elimizde. Bakalım şuraya. Chest'lerde belki vardır abi. Bu serinin devamı için arkadaşlar like atmayı unutmayın. Gerçekten like'larınız çok fazla önemli. İstiyorsunuz yani. İstediğinizi de belli etmek için like atın arkadaşlar. Oğlum nerede ya? Nerede? Heh, burada varmış birazcık koyu meşe. Ya fark etmez. Farklı bir ağaç olsun yeter benim için. Bu da farklı mesela. Bundan daha farklı bir ağaç ama en azından olsun yani. Ağaç olduğu belli olsun. Şimdi şöyle buraları kapatalım ve bütün furnace'larımızı dizelim abi buraya. Şöyle. Ya düzen olmasına pek de bir gerek yok ama koyalım yine de. Şu şekilde koyalım. Zaten fazla furnace'ı da kullanabilir miyiz bilmiyorum. Zaten iki kişiyiz adada, anasını satayım. Kömürlerimiz var mı bizim? Fazlasıyla kömürümüzün olduğunu hatırlıyorum. Hatta istemeyeceğimiz kadar kömürümüzün olduğunu hatırlıyorum abi. Zaten kömür dolusuyla çıkıyor arkadaşlar. Yani kömür dolusuyla çıktığı için pek de fazla bir gerek yok yani, kömürle işimiz yok. Şunu at abi. Kaç furnace var? 1, 2, ay vurduk. Oo bir dakika. Bunlar hızlı furnace'lar. Hızlı furnace'lar. Oha bir dakika dur. Mesela bu fırını OP yaptım ben abi diye. Tamam mı? Bu fırın şu an 6 level. Performans %60'mış. Ödülü %30'muş. Dur bakalım deneyelim abi. Yani çok da bir hızlı değil açıkçası bana soracak olursanız. Çok da bir hızlı değil. 30 çoklu eşya üretme şansı var. Fırının şu an 30 çoklu eşya üretme şansı var. Yakıtı yükselmiş. Tamam, demek ki kömürü az bitiyor. O zaman buna 11 kömür yeterli olacaktır. Şöyle bunları birazcık dağıtalım arkadaşlar. Aslında yok lan, bayağı hızlı pişirdi. Ha bir dakika, ben buraya kaç tane koydum? 9 tane vardı bana. Fazla veriyor. Çok iyi. O zaman altınlarımızı falan hemen hızlıca burada pişirelim arkadaşlar. Hem biz adada dururken bunlar pişe dursun. Şunları da şu şekilde ikiye bölelim. Burada pişsin arkadaşlar. Ve bayağı aslında bak bir tane pişiriyor mesela, 11 tane vardı. Bakalım bir tane verdi şimdi. Oo wow man. Çok iyi bu arada. Çok iyi, çok iyi. Devam ediyor. %60'dan devam ediyor. Güzel. Birazcık daha kasılalım mı yoksa adayı mı düzeltelim anlamadım.
Birazcık daha biz kasılalım. Abi chest daha. <gasps> Bir zincir set daha. Oha. Oğlum çok iyi bu arada ya. Kış sezonu gerçekten çok iyi arkadaşlar. Gelip sizler de 2000'lerin üstüne çıkın. Kesinlikle kasılın yani. Bir ev yapmayı düşünüyorum ben. Küçüğünden bir ev yapmayı düşünüyorum. Onun için de bir fikirlerinizi almak istiyorum. Nasıl bir ev yapayım? Bir villa tarzı bir şey mi yapayım? Ya bunları da hiç sevmiyorum ya. Geliyorlar. Aslında kesebilirim galiba ben bunu ya. Tamam güzel kestim. Bir de Ender Pearl çıktı, bayağı iyi. Bu ne? Bir zincir set daha. Oha! Oğlum bu neymiş ya? Bu neymiş arkadaşlar? Gerçi zincir set bayağı bir değerli mi? Çünkü craft edilmiyor arkadaşlar. Bilemeyeceğim. Bunları böyle dizeceğim ben. Şöyle şöyle şöyle. Dizeceğim. Aslında çok fazla bir blok kırmamıza gerek yok. Ben video dışı falan da kırarım. Bugün bayağı bir kırdık zaten. 2071'e kadar geldik. Hızlı da bitirmek istemiyorum sezonları ama gold çıktı. Gold'a da asla hayır demem biliyorsunuz. Tamam, gold'u tekrardan yerine koyalım. Nerede gold yeri? Burada. Oha, 25 gold. Çok hızlı arkadaşlar. Gerçekten çok hızlı. Iron'larımız da kasılıyor. Çok iyi, çok iyi. Buraya o zaman bir maden yeri yapmamızın vakti ve zamanı gelmiş abi. Nerede? Burada. Aa, skeleton, dur şunu bir kesebilir miyiz? Canımız da az ama. Shield'ımız nerede bizim ya? Shield'ımızı alalım abi ikinci elimize biz. Ha burada. Şunu bir ikinci elimize alalım abi. Uğraştırıyorlar bizi ya. Ha. Ha canım. Sıksın. Tamam güzel. Shield çok önemli arkadaşlar. Shield gerçekten önemli. Kullanmayı da yavaş yavaş öğreniyorum. Şimdi buraya bir chest yapacaktım ben. Chest için chest'imiz varmış üstümüzde. Güzel. Buraya o zaman bütün madenleri bundan sonra burada arkadaşlar. Şöyle mesela diyeyim, elması buraya koyarız. Gold'u buraya koyarız. Iron'ı da buraya koyarız. Bu da öylesine <laughs> kalsın orada işte. Şöyle koyalım buraya. O zaman nerede maden var ben onları bir toplayayım arkadaşlar. Bakalım. Mesela zümrüt. Zümrüt. Bu zümrütler çok fazla arkadaşlar. Ben bu zümrütlerle ne yapacağım? Lütfen bana yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Oynayanlar bilgi versin bana. Çünkü zümrütlerle ne yapmam gerektiğini hiçbir fikrim yok. Elmas. Bizim bayağı bir elmasımız varmış ha. Bayağı da bir zümrütümüz varmış. Abicim. Tamam güzel. Bunu da kestik. Ya abicim çıkma sen de şuradan. Onu oraya bağlayacağım bir gün arkadaşlar. Şimdi. Iron'ları alalım. Iron. Gold. Tamam şimdi. Burada pişmesi gereken şu goldlar da pişsin. Buraya o zaman ben goldları bir şekilde goldları koyuyorum. Buraya elmasları koyayım. Buraya da iron'ları koyayım. Iron'ları da şöyle pişmeye devam etsinler. Ama bunları unutmam lazım. Benim <laughs> kesinlikle unutmam lazım ki unutacağıma eminim. Şöyle burada ne pişiyor? Burada da iron pişiyor. Okey, okey, okey. Ya ne oldu oğlum bir dakikada? Neyse uyuyalım. Uyumak işe yarıyor mu onu da bilmiyorum ama yattım yani. Dostum sanırım işe yaramıyor ve creeper geliyor. Dur. Patlama, patlama lütfen. Güzel. Bunlarla, barutlarla da bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Ya şurayı bir temizleyeyim ben ya. Şurayı bir temizleyeyim.
Dur. Hatta patlatsam çok daha iyi olabilir. Ay yok oldu lan patlayıp. Hayır. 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 Tamam güzel. Oğlum kalkan çok OP bir şey bu arada ya. Dur şunu bacağından döveriz bunu bu arada. Nice. Bu arada geçen yorumlarda gördüm. Ench'e geçebiliriz arkadaşlar. Ench'e geçebilmek için obsidyenimiz var. Onun dışında derimiz falan da vardı sanırsam. Bir bakmak lazım. Derimiz falan da varsa obsidyene geçeriz. Deriyle şeker kamışımız zaten var. Bu şeker kamışının şeyini de yapmamız lazım. Hatta şuraya ben ufağından yapalım bence diye düşünüyorum. Şeker kamışımız varmış. Nerede şeker kamışımız? Bunları da bırakayım arkadaşlar. Burada da madenler varmış. Onları ben video dışı tam olarak bir temizleyeyim. Bir tane şeker kamışı burada var. Ya daha vardır ya. Şeker kamışı her türlü olması lazım. 2 etti. Başka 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 burada demir varmış. Onu da alayım. Dostum sanırım 2 tane var. Neyse kumumuz var. Şöyle alalım bunları. Buraya koyalım. En azından büyüsünler arkadaşlar. Bir dakika ama böyle olmaz ki. Şöyle altına bir blok koymamız lazım. Tamam. Şöyle tamam. Bir çıkayım buradan. Lan bayağı da bir uğraştıracak. Tamam. Buraya koyabiliriz artık kumlarımızı. Üstüne şeker kamışlarımızı ekelim. Umarım bunlar büyür arkadaşlar. Çünkü şeker kamışına ihtiyacımız var. Ench için kitap yapacağız. Neyse o zaman arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Umarım illegal kılıcı da beğenmişsinizdir. Ne yapalım yorumlarda sizler de yazmayı unutmayın. Abi şunu yap bunu yap diye yazmayı unutmayın. Çok önemli yani sizin görüşleriniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.